Herkese merhaba. Bugün pazartesi. Hafta başladı. Zor bir hafta olacak. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Ama gelmeden evvel hemen hızlıca son dakika bir haber. Son, şu an düştü. Diyor ki e, büyükelçilerden geri adım. Cumhurbaşkanlığı kaynakları Erdoğan olumlu karşıladı. Eyvallah. Ee, bazı işte A B D ve diğer bazı ülkelerin Ankara Büyükelçilikleri, diplomatların bulunduğu ülkelerin kanun ve nizamları riayet etmesini öngören diplomatik ilişkiler hakkındaki Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine riayet edildiğini açıkladı. Evet. Riayet ediyorlarmış. Pardon. Konuyu bilmiyor musunuz? Ha, yurt dışındaydınız. Ha, bir çukurda yaşıyordunuz. O zaman bırakın sizi Cuma gününe geri alayım. yirmi üç Ekim'e. Beraber izleyelim.
Yatıyorlar, kalkıyorlar. Kavala, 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 Kavala. Yahu Kavala dediğin Soros'un Türkiye şubesi. on tane büyükelçi onun için Dışişleri Bakanlığı'na geliyor. Bu ne terbiyesizliktir ya. Burada kalkıp da Dışişleri Bakanlığı'na gelip talimat verme gibi bir yola giremezsiniz. Gerekli talimatı ben de Dışişleri Bakanımıza verdim. Ne yapması gerektiğini söyledim. Bu on tane Dışişleri Bakanı'nın Dışişleri Büyükelçi, bunların bir an önce istenmeyen adam ilan edilmelerini hemen halledeceksiniz dedim.
Pardon. Tabii ki Cumhurbaşkanımız herkesten daha iyi biliyor bu işlerin nasıl olduğunu. Ama Türkiye tarihinde ilk defa on tane büyükelçinin bir anda persona non grata ilan edilmesi biraz şaşkınlık yarattı bütün dünyada. Onu söyleyebilirim. Yani niye? Evvelden üç tane persona non grata, pardon. Diyeceksiniz ki persona non grata ne, kimdir ve nedir? Persona non grata istenmeyen insan. Şimdi sosyal medyada istenmeyen adam, istenmeyen şey olarak yapıyor. İstenmeyen insan olarak diplomasi dilinde kullanılan bir kelimedir. Persona non grata. Nerede kullanılır bu kelime? Genellikle casus yakaladığınız zaman persona non grata diye diye yollarsınız hemen geri ülkesine.
Ama Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde üç defa persona non grata ilan etmişiz. Kimleri ilan etmişiz? bin dokuz yüz seksen altı yılında e, Libyalı büyükelçiyi ilan etmişiz. Ondan sonra coşmuşuz e, Suriye'den e, Suriyeli diplomat Beledi diye cinayetle suçladığımız için onu yollamışız. Ondan sonra son olarak son büyükelçi krizi de İran'la yaşandı. bin dokuz yüz doksan yedide Kudüs gecesiyle alakalı oradaki büyükelçiyi yollamışız. Tamam, anlıyorum. Çizgiler var, büyükelçiler yollanır, persona non grata ilan edilir. Ama ya şunu hala çözemiyorum. Suudi Arabistan konsolosluğuna giren bir gazeteci orada öldürülüyor, kesiliyor. Yani kesiliyor derken vücudu çeşitli parçalara ayrılıyor. Ondan sonra oralarda gömülüyor. Onu da bilmiyoruz. O büyükelçiyi yollamıyoruz. O adamı persona non grata yapmıyoruz. Ama bu on büyükelçiyi persona non grata olarak, ilk başta programda şöyle bir hata yaptım başında. Dedim ki ilan etti. Hayır, dışişlerine talimat verdim dedi. Onu da lütfen düzeltmek istiyorum. Bu on tane büyükelçiye persona non grata olarak talimat veriyoruz. Yani persona non grata olsunlar diye. Ne demek bu biliyor musunuz? Pardon, daha da önemlisi bu ülkelerin ki hangileri olduğunu hatırlıyor musunuz? Söyleyeyim size. A B D, Almanya, Fransa, Danimarka, Finlandiya, Hollanda, İsveç, Kanada, Norveç ve Yeni Zelanda. Hadi tamam. A B D, Almanya, Fransa'yı anladım. Danimarka, Finlandiya. Hollanda peki. İsveç de onlarla arasında. Kanada zaten Amerika. Ee, Norveç, onlar da yani işte Danimarka, Finlandiya, Norveç araları. Ama Yeni Zelanda, Yeni Zelanda ne yaptı? Yeni Zelanda resmen böyle gaza geldi. Ya anlatabildim mi? Yani böyle onlar da gidiyor. Aa ben de bir şey yapayım. Yeni Zelanda Büyükelçisini düşünsenize. Yılda bir kere en büyük amacı Gelibolu'da Anzak Günü'nde orada törene katılması. En büyük olayı o. Başka bir olayı yok zaten. Yani en büyük keyfi o adamın. O, o, o da ya gerek yoktu adamın şey yapmasına. Neyse. Bu on büyükelçi bir anda açıklama yaptı. Tabii Cumhurbaşkanımız da Osman Kavala ile ilgili olduğu için, ya o bizim yeni kırmızı çizgimiz. Bir sürü kırmızı çizgimiz var bizim hayatımızda. Ama Osman Kavala kırmızı çizgimiz oldu bir anda. Evet, niye tutuklu olduğunu bilmiyoruz. Niye hala hapiste olduğunu bilmiyoruz. Yargı sisteminin niye hala yargıladığını, o kadar çok beraattan sonra niye hala hapiste olduğunu bilmememize rağmen o bizim kırmızı çizgimiz.
Neyse. Cumhurbaşkanımız böyle bir açıklama yaptı. Cuma günü böyle bir açıklama yaptı. Cumartesi günü talimat verdim dedi. Piyasalar alt üst oldu. Bundan dolayı değil tabii ki. Piyasalardan da bahsetmeyeceğim. Artık konuyu zaten dolarla ilgili konu şey yapmayacağım. Yani bir dolar on T L olunca konu yapacağım. Çünkü artık değmiyor. Pazartesi günü herkes bu kabine toplantısını bekledi. Kabine toplantısından hemen evvel küçük küçük açıklamalar geldi. Bu kırk birinci madde nedir? Biliyor musunuz Viyana Antlaşması'na göre kırk birinci maddesine göre diyor ki büyükelçiler, ülkelerin büyükelçileri iç olaylara karışmamasını ve karışmayacağını söyler ve de yemin eder ve teminat verir gibi bir cümle. Yani günün sonunda diyor ki bu büyükelçiler, baba, patron, reis sen yapma. Büyüklük sende kalsın. Biz hata ettik. Senin işine karışarak. Tamam tamam haklısın. Çünkü sonrasını büyükelçiler de biliyor ne olacağını. Şunu da unutmayın. Biz büyükelçileri suçluyoruz ama bu iş öyle büyükelçilerin kararıyla olmuyor. Devletler karar verir böyle açıklamalara, böyle imzalara. Biz ne yaptık? Büyükelçileri suçladık. Ha, şunu da yapabilirdik ki bence çok daha rahat ve daha kuvvetli bir hamle olurdu. Ama yer mi onu bilmiyorum. O da şu, biz o on ülkenin Türk büyükelçisini geri çekseydik o zaman derdim ha, bu doğru hamle. Ne yapacağız buradaki adamları yollayarak? Hiçbir işimize yaramıyor ki. Oradaki adamları geri çekseydik o zaman büyük hareket olurdu. Yapmadık. Ne oldu? Pazar gününden bugüne kadar Ankara ve Ankara içi ve aynı zamanda külliye arasında büyük bir diplomasi trafiği oldu. Yani Cumhurbaşkanı'nı ikna etmeye çalıştılar. Reisim yapma, etme, bak sen söyledin bunu, etme ne olursun biraz sakinleştir, yapma bak dediler. Bu on büyükelçi de Türkiye düşmanı değil. Bu on büyükelçi insan hakları savunucusu oldukları için düşündüler. Dediler biz burada kalırsak, biz burada kalarak ve de ilişkilerimizi devam edersek biz bir geri adım atalım dediler. Bu bir diplomasi başarısı değil. Bir hükümet başarısı değil. Cumhurbaşkanımızdan veyahut da hükümetten. Bu dünyanın bize hala bağlı kalmasından dolayı kaynaklanıyor. Onlar geri adım attı. Biz kazanmadık. Çünkü unutmayın günün sonunda bu büyükelçiler ne için konuştular? Kimi savunuyorlardı? Osman Kavala'yı. Ya bir şey soracağım. Osman Kavala niye hala hapiste?
Bilen var mı? Ben bilmiyorum. Ben çözemiyorum bir türlü. Şimdi ne olacak? Çok basit. Her şey normale dönüşecek. Cumhurbaşkanlığı ve onun ekibi ve onun trolleri başarı. Biz onlara dedik, dediklerimizi yaptılar diyecekler. E ne oldu sonra? Ya merak ediyorum. Bu fakir bu görevde olduğu sürece bu adam hapisten çıkmayacak diyen ben miydim, Cumhurbaşkanı mıydı? Pardon, Rahip Brunson'la ilgiliydi bu. Neyse, <laughs> önemli değil. Eski zamanda o. Yarın görüşmek üzere. Üye olmayı, abone olmayı da unutmayın.